Merhaba arkadaşlar. Star TV'nin yeni dizisi Çarpıntı, 7 Eylül 2025 Pazar akşamı izleyiciyle buluştu. Bu videoda hem ilk bölümü özetliyor, hem de reyting başarısını değerlendiriyoruz. Ana karakterimiz Aslı, kalp yetmezliğiyle mücadele eden genç bir kızdır ve kalp nakli için beklemektedir. Annesi Hülya ve kardeşleri Sezin ile Murat'la birlikte sıradan bir hayat sürmektedir. Şok anı, Aslı, sevgilisinin annesi Sevim'in söyledikleriyle büyük bir şok yaşar ve fenalaşır. Melike Alkan adında varlıklı bir genç kız, talihsiz bir kaza geçirir ve hayatını kaybeder. Aslı hastanede gözlerini açtığında, Melike'nin kalbiyle ikinci bir hayata başlamıştır. Reyhan, Melike'nin annesi, Aslı'ya özel bir ilgi gösterir, çünkü kızının kalbi Aslı'da atmaktadır. Hülya, kalbin kime ait olduğunu öğrenince karmaşık duygular yaşar. Bir yandan sevinir, bir yandan bu durum bir şans mı yoksa bir yük mü sorgulamaya başlar. Aras, Alkan ailesinin oğludur. Aslı'nın hayatta kalmasına neden olan bu bağlantı onu rahatsız eder ama aynı zamanda bu, aralarında çatışmalı bir çekimin başlangıcı olur. Özetle, bu bölüm, hayat, ölümü ve ailelerin kesişimini dramatik bir şekilde anlatıyor. Nakil, fedakarlık, duygusal gerilim ve sırlarla dolu bir başlangıç yapıyor. Çarpıntı, 7 Eylül 2025 Pazar akşamı yayınlanan ilk bölümünde, tüm seyirciler Total 3.50 rating alarak reyting sıralamasında 4. sırada yer aldı. AB grubunda 3.51 reyting ile yine 4. sırada. ABC1 grup içinse 3.88 reyting ile 4. sıra. Genel değerlendirme, 4. sırada yer almak, özellikle yeni başlayan bir dizi için güçlü bir başlangıç olarak yorumlanabilir, özellikle futbol, voleybol gibi programlarla yarışılan bir akşamda. Çarpıntı dizisi ilk bölümüyle duygusal bir giriş yaptı ve reytinglerde sağlam bir başlangıç yaptı. Peki sizin düşünceleriniz neler? Aslı'nın hikayesinden etkilendiniz mi? Aras ile ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz atın, kanala abone olun, bir sonraki bölümde yine birlikte oluruz.